Merhaba arkadaşlar.
Ne yapıyorsun ya?
Geçen gün Roblox videosunda Galatasaray formasını ortaya çıkarmıştım.
Ne oluyor, insan gibi giydirsene ya.
Şimdi Fenerbahçe'ninkisini çıkartacağım.
Giy şimdi. Giy şunu. Giy her ceketini. Sonra ben bunu birleştireceğim. Birden hop diye giymiş gibi olacaksın. Ay bayılırım.
Ya video çekeceğim diye kafayı yedin ya.
Ay.
Brookhaven'a gireceğiz.
Delirdin yemin ediyorum ya.
Ha, dur bıcır bıcır ne diyorsun acaba? Ne diyorsun? Dur. Dur annem. Allah. Ha? Ay çok güzel oldu ya.
Oldu mu bakayım? Bakayım nasıl oldu?
Dur, dur anne.
Kaç takipçimiz var?
Dur annem, dur, dur.
Bakayım.
Ay başka ne yapsam acaba?
Ya bir şey yapma, bayramda da çalıştırma beni, çocuk işçi oldum ya.
Anne ortaya bir tıklasana.
Ne bakayım?
İki ay önce.
<laughs> Yardım değil mi kafamı en sonunda?
Ay buna inanıyorum.
Herhalde silinmiş, yok silinmemiş.
Yok bir şey yok, yok, şaka yaptım.
Saçım sadece saçımın rengi silinmiş.
Ulan psikolojimi bozdun be.
Şimdi Fenerbahçe'ninkisini yapacağız da.
Bir iyiyim seni huzur evine kapatacağım.
Dur.
Allah'ım yarabbim. Toprak. Ah!
Ha, ne oldu?
Yok bir şey yok. Bayılıyorum ya. Merhaba.
Aa, dur bir dakika. Şu bak, telefon özelliğinden dolayı böyle yapabiliyorum.
Ankara'dayım bugün arkadaşlarımla. Arkadaşlarımla polisçilik oynuyorum.
Ya sen ne konuşuyorsun? Sen, sen neredesin? Sen, sen neredeymiş?
Dur. Niye kapandı? Aç.
Oğlum buna ne olmuş lan? Bu ne olmuş? Sulamış lan bunu.
Bir dakika, bana bir kağıt ve kalem lazım. Yazmam için odadan alalım. Tamam. E, deftere bunu yazacağız. Kalemde bunu. Ee, bir dakika.
Ablacığım sen markete mal mı indiriyorsun?
Ee, yazalım.
Tuğba, bir baklava yaptım. Gel parmaklarını yersin. Ay tamam hadi bakalım.
Dur.
Ya on iki tane ev gezdik, bütün evlerde olur dedi ya. Neresine yiyorsa anlamıyorum.
Hoş geldin Kinyas'ın, bayram mübarek olsun.
Senin de mübarek olsun toprağım.
Nerelerdesin ya? Görüşemiyoruz bayağıdır.
Senin haberin yok muydu? Oğlum bizim annelerimiz kavga etti. O yüzden küslerdi, evet.
Aa, küsler miydi?
He?
Niye küslerdi?
Ha, senin haberin yok, evet. Benim annem Allah'tan herkesin arkasından konuşuyor da benim haberim vardı.
Değil. S B evet.
Ama barıştılar.
Ya niye var?
Abi bu ne?
İşte bayramda küslük olmaz mıymış? Neymiş öyle bir şey dediler ama.
Diğer günlerde oluyor muymuş?
Valla bu konuda çok bir bilgim yok. Biraz daha entelektüel birikim yapınca seni bunu ileteceğim.
Ay Meltemciğim ne güzel her şeyi yapmışsın.
Dur hemen yazalım.
Temizliğini de yapmışsın, tatlılar falan.
Bir boş bir yer bulalım.
Ben hiçbir şey yapamadım. Hiçbir şey yetişmedi.
Tamam.
Yalancı karıya bak ya.
Benim doksan üç.
Oğlum Spiderman gibi camdan cama atladı lan evde. Her tarafı temizledi, evi mis gibi yaptı, sonra dedi hadi evden çıkalım.
Belim ağrıyor yani.
E sıçarım ben böyle bayram temizliği.
Ay Tuğba böyle öğlen yemek yiyince de bir şey oluyor değil mi oruçtan sonra? Ay Meltemciğim nasıl oluyor biliyor musun? Sanki orucu bozuyorum. <laughs>
Oğlum bunların ne boş muhabbeti varmış. Keşke küs kalsalardı.
Ay. Kolo, kolonya tutmayı unuttum. Aa çabuk çabuk çabuk.
Ben de bu sene hiç doğru düzgün oruç tutamadım ya. Tam niyet ediyorum annem meme veriyor.
Yazalım.
Tam niyet ediyorum mama veriyor. Hiç tutamadım.
Ben vallahi hepsini tuttum.
Nasıl tuttun, nasıl dayandın ya?
Bu manyak bana yemek vermeyi unutuyor. Mecburi tutuyoruz işte.
Çikolata da ye. Ay bu benim en sevdiğim.
Aman zaten bir şeyi sevme şişman karı.
Bu bizim...
Ay sen de mi istiyorsun anne? Al, al anne. Ay.
Ne o? Nedir o?
Kolonya, kolonya, kolonya.
Nedir o? Kolo ne? Kolo ne? Kolo, kolo ne?
Fenerbahçe.
Ha?
Oğlum bu nedir ya?
Ama tek forması.
Bu nedir oğlum?
Şey yani üstü.
Ha güzel de oluyor. Ben bundan bir fırt daha alabilir miyim?
Şimdi altını da yapacağız.
Sen ne diyorsun sen?
Bir fırt daha.
Sen ne diyorsun sen?
Bunun beyni yalama olmuş. Hiçbir şey anlamıyor.
Anlamıyorum. Bunun tütünlüsü var, o da çok güzel.
Bunun. Yok beni bozar o.
Meltemciğim bir tane daha alabilir miyim? Bu çok güzelmiş çikolata.
Ay ye ye sorma.
Daha ne yiyeceksin oğlum? Sizin rızkınızı da yiyor ya. Çok üzülüyorum.
Ay çok güzel. O ne anne?
İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Oğlum sen kaç yaşındasın?
Ben çok yiyorum.
Ha, tamam dur vereyim çikolata vereyim ver.
Bu piçler kim lan rızkımızı çalıyor?
Piç mi dedi?
Bilmiyorum, bizim herhalde ileriki halimiz bunlar.
Hı, al bakayım al al ceplerini.
Terbiyesiz.
Çocuklar içimden geldi. Al bakalım. Al.
Teşekkür ederim ablacığım.
Ay ne demek hadi.
Teşekkürler. Bak şu, ver ver daha çok ver ya. Güle güle Benjamin Button. Daha çok ver. Sanki biz çok zenginmişiz gibi kanka gör... Bak valla paylaşmayı sevmediğimden değil ama götümde bez yok oğlum. Eski atletleri alıyor yere atıyor bez diye beni de üstüne oturtuyor. Hem yeri siliyor hem beni siliyor.
Ay yemek saati geldi ben bir emzireyim toprağı.
Dur.
Ya hayır istemiyorum.
Gel anne.
Ya kaç aylık oldum anne ya? Karizmamı çizeceksin şimdi.
Ay istemiyor herhalde.
Sen memeyi bırakmadın mı toprağım?
İşte yavaş yavaş bırakmaya çalışıyorum.
Ay yani bıraktı gibi de. Hmm, bizim Kinyas hiç bırakacak. Kinyas çok memeci.
Çok illet bir şey kanka.
Berat, sana sevdiğin çorbayı yaptım yine. Hadi git getir. Annem karıştırıcı istiyor, karıştırıp yiyelim. Hadi.
Seviyor.
Bırakamıyor musun?
Yazalım hemen.
Müptelası.
elli sekiz
Ay bakma bizim toprak da annem istiyor.
e, doksan beş. Bu arada e, bilmiyorsanız ben K'da yazıyorum.
Yok ya, ben burada dursun istiyorum.
Ben böyle başucu kitabı gibi bir şey benim için.
doksan üç doksan üç otuz altı yirmi altı.
Bayram. Hayır. Ay ay Sudecik gelmiş. Hoş bulduk hayatım. İyi bayramlar. İyi bayramlar.
Heh. Al Fenerbahçe'nin forma kodu.
Ne?
Al sana Fenerbahçe.
Ay dur şunu şöyle bir dökeyim buraya.
Anasını ya. Al sana Fenerbahçe abi. O kadar değil tabii ki de bu videoda ya aklıma bir şey geldi.
Bayram namazın mübarek olsun canım.
İyi bayramlar.
Tek Fenerbahçe'yi çekeyim dedim. Bu sefer Beşiktaş'ta Trabzonspor, hatta
Hoş geldin Sude, iyi bayramlar.
E İrfan nerede?
Paris'i, ne diyorsun, Barcelona'yı bile çekeceğim.
Ha, o şey arabayı park edip gelir şimdi.
Tokatçı İrfan mı geliyor lan?
Barcelona'da Inter'i bile çekeceğim arkadaşlar.
Beni de bayağıdır görmüyor. Tokat manyağı yapar kesin.
Ama onu bir videoda değil.
Bayram İsa'daki babamın da benimle birlikte olacak.
İki iki ayrı işte göstereceğim size.
Canım babam.
E şimdi İrfan bizim yanımızda ya.
Ama arkadaşlar e, bir ricam oluyor.
Babacığım mutlu. Ay bu kız çocukları böyle zaten.
Kanalıma abone olup like atar mısınız?
Sen besle büyüt hep babacı olsun.
Abonemiz çok az. Abonemiz var olsun.
Aygaz Mobil'i indir. iki yüz T L'lik ilk otogaz alışverişine yirmi beş T L puan kazan.
Like atın, abone olun. Bu video sizin için arkadaşlar.
Canın aniden en sevdiğin lezzetleri çektiğinde artık hemen sipariş ver.
Yani ben yani ünlü olmak için değil, sadece abonemiz az diye diyorum. Yani abone olup like atarsınız iş.
Babam da babam. Benim canım babam.
Nereye alayım?
Ben babamı hiç aramıyorum ya.
Burası güzel durmuyor.
Olsa da olur ama.
Bence biz buraya alalım.
Ben o şerefsizi hiç sevmiyorum. Ama şunun yüzünü görmeye de hiç katlanamıyorum.
Erkek çocukları da derler ki anaya düşkün.
Vay.
Öyle.
Ama bizim Kinyas'ta bir mesafe bir olmuyor yani.
Ya senden nefret ediyorum ya.
Ne diyorsun sen? Daha konuşamıyor, öğrenemedi bir türlü konuşmayı.
Aa dur burada.
Gerçekten şu an çocukluk travmam gözümün önünde.
Hmm.
Suratına sıçarım.
Aha!
<laughs> Suratını sıçarım dedim.
İşte böyle. Bıcır bıcır ama neye bıcır? <laughs>
Ne yaptınız bayram harçlığı toplayabildiniz mi?
Dur, kırmızı.
Biz daha hiçbir yere gidemedik ya, evdeydik hep.
Ya vallahi Sudeciğim yani biz on iki tane ev gezdik de bunun gibi sülalesi de cimri anasını satayım ya. Teyzeler geldi böyle beni böyle sulu sulu yanağımdan öpüyor, elmacıklarını buradan vakumluyor. Ya, ya ben ileride böyle kalırsam?
Şimdi arkadaşlar size Beşiktaş'ınkisini göstereceğim.
Böyle.
Ay, iyi bayramlar, iyi bayramlar Meltemciğim.
Hemen aşağı inelim. Yani biraz size bir de reklam yapmak istiyorum.
Aman da aman. Bak kim var burada, bak kim var.
Şimdi gerçek hayatta Magnum yediniz ya.
Kinyas sen neredeydin bakayım sen?
Magnum'un yanlarında kod oluyor.
Abiciğim
Onu Magnum uygulamasına e, okutarak çekilişe girip mesela diyelim ben Porsche ile yüz bin dolar kazandım.
Cebinde. Ya sen bıcır bıcır ne konuşuyorsun? Sen de.
Yani e, bir otuz Temmuz falan bir şeyde çıkacakmış.
Bak öp bakayım elimi. Heh, aferin sana bir harçlık bir. Al bakalım.
Bir de şey kazandım.
Sen de öp bakayım elimi.
Adı neydi? Ben de bir de bilgisayar kazandım.
Ne yapıyor?
Ne yapıyor bu?
Dur.
Beceremiyor.
Artık videolar bilgisayardan gelecek de yani belki
Oğlum adama hiçbir şey olmuyor lan.
Ya seninki öpmeyi beceremiyor be.
vermezler çünkü bakacağız diyorlar.
Ay canım benim, o neyi beceriyor ki zaten?
Beni gömecek yer buldu ya şirret karı.
Dur. Al hadi al Kinyas al. Bayram harçlığını al.
Aa, teşekkür ederim. Hayatımda ilk defa kağıt param oldu. Seni ömür boyu saklayacağım ha.
Ben alayım annem, sen kaybedersin.
Oğlum bu ne biçim bir para ya? Benim bütün hayatımı o alıyor ya. Allah Allah. Büyük ihtimal onu kesin kendine harcayacak. Hayır bir de gidip o kadar makyaj malzemesi alıyor. Vallahi yüzü benim götümden daha çirkin.
Ne diyorsun sen?
Bak.
Bak bak ne yapıyor bu? Ne yapıyor bu?
Vesikalığını gösteriyor.
Ee, bakalım.
İrfan. Çocukların eline verdin ama kağıt parayı şimdi.
E ne olacak canım?
Pislendiler, dur ben bir ıslan mendille sileceğim.
Durduralım. Şimdi üstünü ilk önce bakalım.
Anneciğim.
on.
Anneciğim gel abla.
Hmm.
Ya ya Zinan.
Dur bir dakika.
Ay rahat durmuyor. Al sen devam et.
Dur ben sileyim. Gel bakalım güzel kızım.
Canım babam. Canım babam seni sevdiğin yerlerde gül biter.
Ay görüyorsunuz değil mi? Bakın duruyor.
Benim güzel kızım.
Canım babam.
Ulan kurban olsun.
Aman seni de sever, onu da sever canım.
Evet.
Ay bilmiyorum artık.
Ay böyle bir video vardı, çekelim mi? Ha?
Ne? Nasıl?
Böyle çocuklara gel gel diyorsun. İlk kime giderse en çok onu seviyor.
E hadi.
Ha?
Ama yani şimdi beni Kinyas sevse ne olacak bir tane?
Ay Tuğba.
Ya ben sanki sana bayılıyorum. Ya bu manyak ya gerçekten.
Ya bu da delirdi, mesai başladı yine ya. Ne videosu ya?
Bu harbiden bozmuş biliyor musun? TikToker gibi olmuş.
Yazalım üstü. Hemen üstü yazalım arkadaşlar.
Hadi bakalım o zaman. İrfan sen de gel.
Fenerbahçe yazdık birazcık da
Ben gelmeyeyim.
Heh.
Sen baklava falan yaptın mı?
Beşiktaş'a geçelim.
Var içeride, al git.
Bir baklava alıp geliyorum hemen.
Hadi şeyden başlayalım.
Kimden?
Annem
Toprak, topraktan bak.
Gelin boykot edelim lan. Bok gibi olsun videoları.
Kesinlikle.
Gitmeyelim.
Toprak, Toprak, gel gel.
Gitmeyelim helal lan. Gitme.
Gel bana.
Hayır oğlum.
Dur.
Şu hareketlere bak.
Oğlum bunlar gizli bir tarikat mı lan?
Başım döndü gel.
Yazık ya.
Git git ben.
Gidin vallahi.
Ne hata mı? Yalancı sahtekar.
Senin annen ne biliyor musun?
Bu ne hata? Ben senin ya.
Vallahi onu ben de.
Sil abi ya, başka bir yere gidelim nasıl sıçarım ha. Bana kodum.
Sürpriz videoların devamı gelsin istiyorsanız Toprak Ana hesabını takip edin.
Sizin yüzünden video çekeyim. Yarramın evladı.
Geç annem şöyle, tamam geldim.
Bana kodum.
Başım döndü. Şey, su.
Yapma lan defterime.
Hadi. Sude.
Ya yapma, anlamıyor musun? Geri zekalı.
Ama ben babam olmadığı için anneme gitmek zorundayım.
Tabii tabii biraz takıntı yapmışsın.
Yanlış yazmışım.
Baba, baba.
He ben malım. yetmiş dur hayır.
Ama yazıklar olsun yani.
E ne oluyor be?
Yok bir şey. Ay, tamam canım, hadi Tuğba sen
Canım babam.
Bir şey diyor ama anlasam bir anlasam. Ay yani ben bilemedim. Kız hadi Kinyas'a da yapalım. Ama ya ben toprağa çağırsam.
yetmiş altı değil yetmiş.
Ya ben zaten hemen sana koşmak istiyorum ya.
O yüzden doksan üç beş.
Bak o da çok istiyor. Hadi.
Ben bayağı istiyorum ya.
Ha, tamam hadi. Ee, hadi Kinyas.
Oha! Kim?
Ya oğlum şunun tipine bak, bir de ayağını çağırıyor ya.
Bu yedi numara resma bir şey işte adı.
Hadi gel.
Beşiktaş formasını da giydi. Şimdi altına bakacağız.
Yavaş yavaş gidiyorum.
Gel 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 gel. Ay, geliyor vallahi Tuğba geliyor bak.
Geliyor geliyor geliyor.
Annesine. Aa kız sana geliyor. Orada anne. Bu tarafa Kinyas.
Neden?
Oraya git bana gel. Orada.
E ne oldu, annene gittin gene?
Ya oğlum bunlar demedim mi bayramda küslük olmaz diye, değil mi anne? Ne oluyor lan?
Anne dedi.
Anne dedi.
Anne mi dedi? Bir daha. Bir daha.
Ya, ben galiba bir şey çözdüm bak şimdi. Şirret karı. Anne!
Anne diyor.
Siz de söyleyin. Siz de söyleyin. Anne!
Hadi annem. Hadi anneciğim. Hadi anneciğim.
Yapma öyle.
Baba.
Baba dedi. Baba dedi.
Berat gel annem.
Canım kızım baba dedi.
Dur bir dakika.
Baba dedi canım.
doksan bir dakika yanlış.
Berat gel annem.
Bir dakika anne.
Çok hareket yerler.
Tamam şunu da yazayım, geliyorum anne.
Evet. Bilmiyorum.
Ee, hemen.
Zaten zaten de keriz.
Uzun zamandır sahnede görmeyi çok böyle özlediğimiz kardeşimiz Evliya Zile doğru gitti. Evliya hoş geldin, hoş buldum abi.
Anne gözü gözü bok açsana.
Vallahi nasılsın?
Abi çok heyecanlıyım valla, böyle sanki hiç bu işi yapmamış gibiyim.
İlk defa çıkıyor gibi oldu değil mi?
Evet evet abi. Dün sabah altıda strese girdim. Kinyas'ı hatırlamıyorum ben. Nasıl oldu?
Oldu işte.
Herkes yardım.
Aa bakın burada da yedi numara. altı da yedi numara. Bak orada yedi yazıyor. Aynalarını getirdim be. Ben neyim abi.
Yok abi.
Saçımı da dur bir dakika şu kılı çekeyim telefonu.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Keyfin yerinde?
Saçımı da bir siyaha boyatayım.
Güzel abi. Yani şu halde konuşmak.
Galatasaray'ı gösterdim.
Bana da de.
O kadar sevdim ki onu böyle sabaha kadar konuşasım var.
Bana da de.
Ben tabii gözüküyorsun.
Anne bana da kendisi.
Teşekkür ederim. Vallahi çok...
Abi abi oyunculuk yapıyorum, duydunuz mu bilmiyorum.
Bana da.
Ya duymaz olur muyuz?
Aa, dur.
Beş.
Arjantin'in Arjantin'in ikisini de çıkartabilirim. Bay bay şimdi e, bu videoyu çektim ya.
Hayırlı olsun.
Yemeğimi yiyeyim. Parislerin ikisini de çekeceğim. Bay bay.